Hold up. No, I ain't too flawless, and no, I ain't the best, and no, I don't say sorry, and no, I ain't perfect, but I am the man. I am the man. Shots fired.
Merhaba Türko.
Merhaba.
Merhaba Ezgi.
Merhaba.
Merhaba Arda.
Merhaba.
Merhaba Deniz.
Hı?
Lütfen dikkatli olunuz. Cep telefonu
Mistik bir olayla karşılaştık.
Ziraat Bankası var.
Oğlum susup el sallamayın sürekli. Yeter artık.
Merhaba. Merhaba.
Umarım dolandırılmayız.
Ne abi?
It's pastırma, yes.
Pastırma mı?
Dur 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 dur. Hayır hayır.
Oh, evet.
Maşallah.
This is this is this is natural Bosnian.
Natural.
Natural Bosnian. Understand?
Amazing.
This this all uh, one meter.
Wait, wait. Nice.
Yani Ziraat Bankası.
Ziraat Bankası. El sallamayın artık. <laughs> Nasıl bir yolculuk?
Küçük bir konum değişikliği.
İyi yapmışsınız.
Abiyle ne konuştunuz lan?
Duymadınız mı? Her şeyi konuştuk adamla.
Ölüme bile giderim.
Biz buradan bence Türkiye'ye geri dönebiliriz. Bu arada abi. Abi gel biz sana.
Selam aleyküm. Merhaba Türkiye abi. Gel gel Bosna. Çok güzel Bosna.
Video.
Vardı ya.
Neye?
Şurada
Hazır mıyız? Nerede var mesela? <laughs> Dünyanın en saçma.
Oo, Oo, no mushroom diyecektik, hayat bitti. Ne? Neyse.
Bir puan alalım.
Çok iyi. Bayağı iyi.
Şimdi arkadaş grubumuzun yarısı içeride yemek seçiyorlar. Kalan sefaletler burada oturuyor.
Goç yaparken de çekseydik keşke.
<laughs> Evet.
Evet ya.
Falan.
Ay varım ya. Allah belanı. Ne komik adamsın. Aa pardon, küfrettim ya.
Bipleriz abi.
Kendi
Oraya. Dubai çikolata.
Original.
Orijinal. Niye İspanyol güzel?
O- Original Dubai çikolata from Dubai.
Hatta İstiklal Caddesi'nde bile var lan bundan. Daha güzeli var. Kilise.
<laughs> El sallama artık.
Bu masada bir tek bana geldiği için çok şanslıyım.
Tesla var. Tesla var.
Gelin, mutlaka gelin.
Mutlaka bakın burada ben önerdim. Ben önermedim de bana önerildi.
Tesla'ya gelip Tesla için. Ve kavanoz içerisinde bu arada resmen bayağı iyi.
Evet. Bayağı.
Hadi arkadaşlar. Afiyet olsun.
Onun çekmesini çekiyorum.
Sen nereden biliyorsun?
El sallama artık. <laughs> Bu şey gibi.
Özel çekim.
U- u- ucuz ucuz bar reklamları oluyor ya böyle hani şey. Gastropub böyle.
İlk sokak reklamı.
Lan.
Oğlum
Ne demek hayır ya? Hayır tek tek değil, selfie selfie.
şu poşetler de
Tesla hakkında ne düşünüyorsun abi?
abi çok büyük bir insan. Büyük buluşlarıyla dünya tarihine önemli şeyler kazandırmış.
Abi peki bilerek peki Thomas Edison bilerek mi öldürdü Tesla'yı?
Seviyoruz onu. Evet, Thomas Edison çocuğudur.
Aha! Aa.
Adamsın. Oğlum Mostar Köprüsü arkadaşlar.
Arkadaşlar Mostar Köprüsü'ne geldik.
Mostar Köprüsü.
Bir alalım. Bu espriyi kim yaptı?
Buradan atlayana bin dolar.
Hayır.
<laughs>
Hayır.
Abi video için atlamaz mısın abi? <laughs>
Aşkım yapma yapma.
Hava eksi yedi derece mi? Bu nehir nasıl donmuyor?
Açıklayalım.
Akıştandır ya.
Akış derken hay haya hayatın akışı mı?
Bu hayır, neden olduğunu açıklıyorum. Şimdi burada, burada bir sürü ördek var.
Ördekleri çek ördekleri.
Bu ördekler hepsi işiyor ve sıçıyor. Onların idrarları
Oğlum ya. <laughs> Deniz, iyi ki doğdun Deniz, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıl. Hediyeyi alsana oğlum, nereye gidiyorsun?
Oha, bence ciddi şey.
Ne, doğum günün bugün mü oğlum?
Hayır ama ben espri sandım.
Hayır. Abi, abi tepkileri biraz daha arttırabilirsek video için.
Benim en güzel aşaması test, test aşamasıdır. Ama bilgisayarımız yok yani.
Biz de mesela kıyafetleri aldığımız gibi giymedik.
Yok lan, giyersin.
Çerçevedeki Berkay mı?
Evet, ben content çıkmayınca şeye geçtik galiba.
Balkan Engineering.
Kemerim niye yok?
Emniyet kemeri mi niye yok?
Ani fren yapsana fırlayacağım ben öne.
Oğlum ani fren yapılacak bir şey değil lan.
Oğlum ev ne kadar güzel.
Nereye çıkıyoruz oğlum?
Ev ne kadar güzel dedim, dedemin Sivas'taki köyündeki ev gibi.
Neyse abi, çok komik bir şey yapmayacaksınız, kapatıyorum kamerayı.
Ben yapayım mı çok komik bir şey? Bayağı eğleniriz.
Yapma yapma.
<laughs> Bir şöyle hafif bir...
Oğlum mesela bu nasıl bir teknoloji ya, değil mi? İnsanlar nasıl yapmış bunu?
Yani daha karışık şeyler var
Öz- De- dedem şey. Bu nasıl bir teknoloji ya? Vay be. Evet, benim codependent değilim dediğim ilişki.
Çok sokalı
Anladın mı?
Benim uykum geldi.
<laughs> El sallama.
Yetiştirdikleri sera.
Bunları kesiyor muyuz?
<laughs> Kameraya saydan yattı. Oh.
But we already bought.
But uh, we cannot cancel. Uh, we we paid. We paid. So money gone.
Okay, don't worry. You call me which time. You maybe want I coming with you eight o'clock take you drive. Don't worry, you call me just ten minutes before. You call me.
Tamam, on dakika önce.
And uh, how much? How much?
But don't worry, my friend.
Ah, I worry, I worry.
Five, six mark.
Five, six, okay, perfect, perfect. Five mark, perfect.
Haydi, ciao, ciao. Bye.
Ciao.
Bu arada
Arda senin için tabela koymuşlar. Sana dikkat edelim diye.
Abi dikkat edin bana. altı yedi yaşında mesela ben savaş olsam.
Ay pardon.
<laughs> Çevirebilecek mi?
Çeviririm ben. Çeviriyorum.
Çevir bakalım.
East.
Ne tarafı east?
Bu taraf.
Mal mısın?
Okay.
Fatih direktör.
Director.
Boss for transport.
You. Nice.
Kuşlar bakıyor. Aa, Türkler saklanıyor. Ne? Aa. My children understand everything. Look, look, police go, came back.
Yapma. Yapma.
Look now, look now. Look now, children up. Police drink alcohol, not good. Police Bosnian crazy. Narkoman.
Narkoman.
We're going to get arrested. Şerit değişti. Önüne kırmaya çalıştı evet. Adamın. Adam da yani geç, geçirmedi ve don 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 kornaya basmaya başladı. Yani sonra kırdı. İlk geçmedi.
Evet.
Ge bizim vermedi, sonra geçti polis önüne, sonra e, şey atmaya başladı, traktör atmaya başladı ve hayvanlar gibi şey yaptı. Sonra da yan şeride geçince polis e, pencereyi açıp zaten inanılmaz bir dın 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 diye zaten ve e, adama böyle yapmaya başladı.
Ee, çantamda ne var? Bir tane paketi çok güzel diye aldığım böyle bir çikolata var.
Bir bakayım.
Tadımını yapıp yorum yapacağız. Bir de Skittles'ın alabilir miyim geri?
Neyi?
<laughs> Çikolatayı. Arın.
Düşecek ve çöp atmış olacağız otobüse. Otobüse etmiş olacağız.
İğrenç attım, iğrenç attım. Ama biraz bombeli.
Oğlum çok kötü atıyor ya.
<laughs> Bayağı ağzıma geldi.
Saraybosna. At evimize.
Ya ne yapıyorsun Aslı?
Ne Frenler mi diye. Kaza yapsan
Shots fired.